Sevgili arkadaşlar merhaba. Rap İn Play'e hoş geldiniz. Milyon TV ekranlarında rapinplay.com platformundan sanatçı konuklarımızı, genç kardeşlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de çok yeni jenerasyondan, genç nesilden yeni yetenek bir arkadaşımız var. Bugün onunla beraberiz. Rapinplay.com üzerinden bize yapılan başvurularla Rap İn Play platformundaki rap sever arkadaşlarımızı ve rap müziğe gönül verenleri ağırlamaya devam edeceğiz. Siz de oradan başvurabilirsiniz. Bugünkü konuğumuz Batuhan Tavusbay. Nickname'i de 216 Fury. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Bu nickname nereden aklına geldi?
Başrolünde Brad Pitt'in oynadığı bir filmden. Bu film bir dünya savaşında emektar bir tankın içinde kalan askerlerin mücadelesine konu oluyor. Ondan çok etkilendim. Yani dostlarımla bir evin içinde olan mücadelem aynı şeye denk geliyordu.
Hı hı.
Ben de öyle bir isim koymayı denedim. Oldu.
Evet.
Gidiyor yani.
216 Anadolu yakası.
Evet.
Ondan <laughs> orada mı oturuyorsun?
Anadolu yakası. Evet, Kartal'da.
Kartal'da. Peki zaman zaman böyle sadece yaşadığın evde değil, dünyanın içerisinde de o tankın içinde sıkışmış genci hayal ediyorsun ve şarkı sözlerini öyle yazıyorsun büyük ihtimalle.
Evet. Evet.
O yüzden de 216 Fury tam oturmuş.
Evet.
Peki ne zaman başladın müzik, rap dinlemeye?
Rap dinlemeye 12 yaşında başladım.
Kimlerle?
İlk amcam sayesinde Sansar Salvo, onun şarkısını dinlemiştim. Vur Keyfin Dibine. Ondan sonra Ceza geldi ardından. Sagopa'yı dinledim. Sonra gün geçtikçe böyle gelişti.
Bir araştırmaya başladın.
Evet, araştırmaya başladım. Son 2 yıldır da icra ediyorum.
Hı hı. 2 yıldır sadece söylüyor musun yoksa yazıyor musun aynı zamanda?
Yazıyorum.
Mesela kaç tane eser üretmişsindir şu ana kadar?
Yani hatırlamıyorum. Çok fazla.
<laughs> O kadar fazla.
Bir o kadar da çöpe attım var.
Evet. Peki şu an bir mesleğin var mı? Ayrıca çalışıyor musun?
Okuyorum.
Okuyorsun. Nerede okuyorsun?
İstanbul Şişli Meslek Yüksekokulu'nda iç mekan tasarım öğrencisiyim.
İç mekan tasarım öğrencisi.
Evet.
Harika. Peki bu müziği daha ileriye götürmeyi düşünüyor musun yoksa iç mekan tasarımında devam edecek misin?
Götürmeyi düşünüyorum. İki türlü yapmayı denemeye çalışacağım. Çünkü müzik benim hayalim. Bunu gerçekleştirmek için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım yani. O konuda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Onun için devam ettirmeye çalışacağım.
Evet.
Şarkıları yazarken, ya daha doğrusu parçaları yazarken genelde bazılarının bir tarz oturtup kimisi daha çok eğlenceli yazmaya, kimisi daha çok depresif yazmaya, kimisi daha çok isyankar yazmaya dikkat ediyor. Sen bu şarkıları yazarken daha çok hangi kulvardan gitmeyi tercih ediyorsun? Tercih ettiğin bir kulvar var mı yoksa içime nasıl geliyorsa öyle yazarım mı diyorsun?
Ya aslında şöyle bir şey var. Tercih ettiğim bir kulvar yok. Fakat o anki ruh değişimim, o anki benim psikolojimde bu şarkıları yazmamda çok önemli rol oynadığı için belirli bir kulvarım yok. İstersem o anki ruh halime bağlı. Depresifsem depresif şarkı yazıyorum. Eğlenceliysem eğlenceli şarkı yazıyorum. Böyle devam ediyor.
Evet. Bana göre sizin yaptığınız şey aslına bakarsan bunu hep bahsediyorum. Daha önce günlük yazmak vardı. Günlük yazmak gibi bir şey galiba. Hayatın içerisinde yaşayıp o hayatın içerisindekilerden beslenip günün sonunda bunları kağıda dökmek gibi bir şey gibi geliyor bana. Sen yazdıklarınla ilgili neden daha çok besleniyorsun? Yolda gördüklerinden mi, metrobüse biniyorsun, ondan mı, evde mi, işte mi? Nasıl besleniyorsun şarkılarını yaparken?
Nasıl besleniyorum? Kendi yaşadıklarımdan, kendimi baz alıyorum. Bu iş için ne kadar uğraş verdim, ne kadar çabalıyorum, çabam yeterli mi? Bunları barındırıyorum kendi içimde. Bunları göze alarak şarkı yazmaya başladım. Böyle devam ediyor ama dış etkenlerden de aldıklarım var. Mesela sokakta yürürken, gece aya bakarken fark etmiyor.
<laughs> Hislendirsin yeter diyorsun.
Her şeyden her şeyden baz alabiliyorum.
Peki sahne yaptın mı hiç?
Yaptım.
Peki sahnede olmanın keyfi bir şarkıyı yazıp stüdyoda kaydetmekten çok daha farklıdır aslında.
Evet.
Sana ikisinden birini seçmen gerekiyor deselerdi stüdyo müzisyeni mi olurdun yoksa sahne müzisyeni mi?
Kesinlikle sahne. Çünkü insanların eğlendiğini görmek, cidden şarkınla dans ettiklerini görmek ya da el kaldırdıklarını görmek çok gurur duyucu bir şey. Onun dışında stüdyoda kayıt aldığın zaman bunu dijital platformlara yayıyorsun ve tam olarak böyle istediğini alamıyorsun. Yani face to face dediğimiz olay geçerli biraz. Bence sahne daha iyi.
Evet. Tabii ki insan toplumda önde olmak ve toplumda söylediği şeylerin duyulması için bir çığlıktır aslında şarkı yazmak.
Evet.
O çığlığı duyurmak belki dijital platformlarda falan bazen çok kolay olmayabilir ama birebir de çok daha hissettirebilir. Tabii ki daha etkili oluyor. Sevgili arkadaşlar, Rap İn Play'de Batuhan Tavusbay'la yani 216 Fury ile sohbetimiz devam ediyor ama biz bir şarkı almak istiyoruz artık.
Tabii.
İlk şarkı hangisi olsun?
Çıkamam sokaktan.
Çıkamam Sokaktan. Neyi anlatıyor?
Sokaktaki mücadeleye, kendimle olan mücadelem, kendimle olan çelişkimi anlatıyor.
Hadi bakalım arka sokaklarda neler oluyor Batuhan'dan dinliyoruz.
Yeah.
Hurricane.
Yeah. Çıkamam sokaktan. Ettiğim dualarım tutacak. Belki sevaplarım yanacak. Wow. Ama vazgeçemem, yapacağım. Yeah. Çıkamam sokaktan. Ettiğim dualarım tutacak. Belki sevaplarım yanacak. Wow. Ama vazgeçemem, yapacağım. Yeah. Yeah. Ne olabilirdi ki en fazla kaybedebilirim elimdeki her şeyi, yine de deneyebiliyorum diyorum, hepinize var bir rest in peace'tir tersim. Hadi kalk dene yine bak yoluma ya da fıçık inadına gelip bak ne olabileceğini gör, geri kaç yeni kat atılır da yeni tat hadi hadi bar bar. Sokakların içindeyim hadi bar bar. Önüne gelen her şeyi atıp yak yak. Bütün olanları unut hadi yak yak. Hadi yak yak. Wow. Bırak hadi her şeyi yönüne bir yaksın. Yok yolu yok, herkes sana baksın. Yetenek bu dega değil bir saksı. Konuş benimle bırak raksı. Tak tıka taksa tik tak atar patikada kal yoluma devam edebilirim. Çevirip bir handikapa. Benim işim bu, yapabilirim eninde sonunda düşünsem beni bağlamaz akıyorken anlamda ter edebilirsin burayı terk ipin ucunu kaçırabilir miyim ben? Yok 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 tutabilir biliyorum pray benim tek elim yek hepiniz gibisiniz fakelerinize fakelere denk rapiniz ama bir depremi tek geçerim yok bana denk. Yok bana denk, yok bana denk. Fuck that buzz, fuck that girlfriend, yo, get his own shit. Tabii ki de girebilirim o karanlığın içine. Hadi sarmalı ver. Kafamı kaldırıp bakıyorum gökyüzüne. Yıldızlarımı saklıyor ya. Ettiğim dualarım tutacak. Ya, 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 ya. Çıkamam sokaktan. Ettiğim dualarım tutacak. Belki sevaplarım yanacak. Ama vazgeçemem, yapacağım. Yeah. Çıkamam sokaktan. Ettiğim dualarım tutacak. Belki sevaplarım yanacak. Yeah. Ama vazgeçemem, yapacağım. Yapacağım bro. Peace bro. Hurricane on the beat nigga. Raven Music Company. Peace bro.
Peki rap konserlerine gidiyor musun?
Ya çok fazla gitmiyorum. Çünkü neden? Rap konserlerine gittiğim zaman mesela ben fazla Türkçe rap de dinlemem. Çünkü eninde sonunda bilinçaltına o flow ya da herhangi başka bir şey yerleşiyor. Ben kendi özgün olmak istediğim için pek fazla Türkçe rap dinlemiyorum. O yüzden pek fazla konserlere de gitmiyorum.
Peki sence o Türkçe rap konserleri verenler de zaten onlardan etkilenip yapmıyorlar mı?
Doğrudur.
Onlardan etkilenenlerden etkilenmemek için Konsere gitmemek ama konser atmosferini bence yaşamalısın.
Öyle.
Yani sadece sahnede olmak değil, aynı zamanda orada bulunmak da sana çok şey katacaktır. Festivallerde de artık rap sanatçılarına yer vermeye başladık. Festivallerde de bunun coşkusunu yaşamalısın ki sen de yarın sahneye çıktığında onlara nasıl hitap edeceğini ya da nasıl şeyler yapacağını görmelisin bence. Peki rap müzik daha çok böyle underground görülen, yerin altında görülen, ondan sonra ne bileyim çok böyle belli bir kitleye hitap eden bir müzik gibi görünürken çok öncelerden. Şimdi artık herkesin yaptığı ve çok popüler bir hale geldi. Bununla ilgili yorumunu alabilir miyim senin?
Bununla ilgili yorumum şöyle. Bildiğiniz üzere devir değiştikçe teknoloji olarak da gelişiyor. İnsanlar sound olarak gelişiyor. Mesela baktığımız zaman geçmiş dönemlerde Killa Hakan, Ceza, bunlar çok, onlar da underground rap yapıyorlardı ama Ceza'nın da dediği gibi devir değişiyor. Hip hop değişiyor. Bunun üstüne katarak ilerliyor insanlar. Bunun üstüne katarak ilerleyenler zaten yurt dışına açıldı, global oldu.
Hı.
Katmaya devam edenler de var zaten. Bence gelişmesinde bir problem yok gibi hip hop'un.
Yani gelişmesi tabii ki iyi bir şey ama bazen de insanlar şunu diyebiliyorlar bazı şeyler için. Ya o biz özel bir kitleydik ve çok seviyorduk. Şimdi artık herkes seviyor diyorlar.
Evet.
Sen de onlardan biri misin?
Onlardan biriyim ama bu elimizde olan bir şey değil. İster istemez insanlar duyuyor. İnsandan insana, kulaktan kulağa geçiyor şarkılar. Yapabilecek bir şey yok ama gelişmesinden ziyade geldiğimiz yeri de unutmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Böyle de bir konu var. Onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok.
Evet. Peki rapçilerin daha çok sosyal medyada gördüğümüz şey birbirlerine diss atmaları. Bununla daha çok gündemdeler. Neden sence bu kadar çok birbirine diss atma?
Ya o konudaki fikirlerim pek böyle şey değil, kafa karıştırıcı. Çünkü onların da ne yaptıklarını pek olarak bilmiyorsun. Çünkü o insan değilsin yani ne yaşıyorsun, ne olup bitiyor. Dışarıdan bakmak yerine bence insanların gözünden bakmak, perspektif yaklaşmak olaya daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Onun dışında bir şey <laughs> söylemek istemiyorum.
Yani bu işin doğasında mı vardır bu? Olmalı mı? Şart mı yani? Birine sataşmak şart mı?
Bu işin doğasında var ama sataşmak şöyle bir şey. Yani bazen şey görüyorum ben Twitter'da falan, çekemediği için sataşıyor. Buna gerek yok bence. Belirli bir müzik kariyeri üstünde sataşabilirsin. Önceden bunun freestyle yarışmaları da oldu. Diss atmaları da oldu. Joker vesaire.
Ama bence bazen çok gereksiz buluyorum.
Evet. Sevgili arkadaşlar, Rap İn Play'de, Milyon TV'de Batuhan Tavusbay'la yani 216 Fury ile sohbetimiz devam ediyor. Şimdi bir şarkı daha alacağız. O şarkı hangisi olacak?
Işık.
Işık. Işık bize neyi anlatıyor?
Gene kendimle olan çelişkimi ama bu sefer iş içerisinde olan çelişkimi anlatıyor.
Kendinle olan ilişkini anlatan var mı? <laughs> Hep ilişkini anlatıyor. <laughs> Peki, tamam.
Yok, pek yok.
O zaman Işık'ı dinliyoruz.
Yeah. Rap and play. Yeah.
Hurricane. <laughs>
Yeni bir katil adı F başlıyor. Yeni bir parti, paraların yen ya da yuan benim işim dalayı da euro keyfine yapıyorum tatil. Titanic 2 suya indirilir bu sefer batamam emin ol. Pray God Hannibal gibisiniz ama korkutucu değil hepinize safe bro. Shit. Money ya da kale bir tutuyorsunuz adım Makaveli gibi. Delir eve coolsa mı deyip suratınıza tükürebilir bu lanet olası deli. İşim gücüm yolunda gidebilir bu seni çırgılamaz adamım benim sözüm benim evim. Kanımı işlemiş trap shit aklıma giremezsiniz digayı ölüm aynada duran herif. Yoluma bakıyorum her günüm iyi değil ama eninde sonunda olabilir iyi. Bileğin bileni konuya gelelim Equinox'un içindeyim Fury pisliğin teki. Adımı söylerken dikkat et adamı mikro elindekileri. Bu pisliği yapabiliyorum göre but Edo being side kovalar beni. Kaleme bağıracım ve dilim bir atom. Yeryüzüne bırakırım kaçışınız yok. Yeah. What you want, F. Venom gibi telefon hep yek. Zarlarım elim bol. Adımlarım sağlam aga Haribo gibisiniz hepiniz derecesiniz ama ben karbon fiberim koç. <laughs> Yeah. Yeah. Devamı var. Yeah. Milyon TV, Rap and Play. Peace. Yetenek ve money bütün hayatım bunun üstüne kurulu ve crash. Arabamı tanıyamıyorum daha yolun yarısındayım karışıyorken hayatımı black. 19 yaşım elim kolum bağlı bir Godzilla'yım o yüzden sakın beni deneme be bebek. Yarım sürümü yaşıyorum resmen hayatımın içine henüz bulamadım tam sürüm crack. Çek vur onları çok laf ediyorlar ahmak bang. Eninde sonunda beyazlık karaya aklar. Onları yemem için bana gerekli tek run. Tek punch karanlığın içindeki gölgelerin efendisi Gökyüzüne bu seferlik yüksek ede. Nedir sorunun? Benimle bilemedim pek çek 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 Blue Gang AK-47 dilime denk değil leylek gibisiniz AKA Kontlada. Kanemici tayfana mayday ya. Yeah. Kanemici mayday.
Sosyal medyayı nasıl kullanıyorsun bir rapçi olarak?
Sosyal medyayı aktif olarak kullanıyorum. Daha çok milletle böyle kapışmak yerine kendim için kendimi dışa vuruyorum. Ya ev halini de paylaşıyorum. Ben daha çok böyle kendim olma yönünde ilerliyorum Instagram ya da Twitter'da.
Öyle ilerliyor sosyal medya.
Evet. Peki sosyal medyanın bu kadar çok yaygın olması, yaptığın müziği duyurmak için mutlaka etkili oluyordur.
Tabii.
Ama oradan olumsuz yorumlar da geliyor. Onlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Olumsuz yorumlar beni hırslandırıyor diyeyim. Çünkü küfürleri bir kenara bırakıyorum. Olumsuz yorumlar mesela bazen bir insan şey yapabiliyor, mixi güzel olmamış vesaire, bu olan yeri başka bir şekilde yapabilirsin. Bunları ben tabii ki göz önünde bulunduruyorum. Çünkü gelişim açısından önemli insanların ne dedikleri.
Hı hı.
Kendinden çok insanların ne dediklerine bakıyorum ben. Onun dışında kötü yorum beni hırslandırıyor yani kısaca.
Anladım. Yani sen de orada yazılanlardan kendinin için önemli olanları alıp diğerlerini umursamadan yoluna devam ediyorsun.
Evet.
Bravo. Peki inşallah daha uzun uzun zamanlar şarkılar yapar ve onları da müzik camiasının dinlemeleri için dijital platformlara sunarsın. Çok da iyi bir sanatçı olursun belki ileride.
Teşekkür ederim.
Şu an koyduğun hedefin rapte neresi?
Şu an hedefini koyduğum yer bizim bir müzik şirketimiz var arkadaşlarla birlikte Raven Music Company diye.
Hı hı.
O şirketi biraz daha üst mertebelere çıkartmak, tanıtmak amacıyla çıktık bu yola. Onun dışında cidden globalleşmek istiyoruz artık. Çünkü Türkiye'deki kitle iyi ve kötüyü cidden iyi ayırt edebiliyor. Bunu ayırt edebilenler zaten globalleşiyor. Bunun önünde bir adım atmaya çalışıyoruz. Globalleşmeye çalışıyoruz kısaca.
Peki senin deyiminle globalleşmek bu kadar önemli bir konu mu? Yani sadece burada belli bir kitle seni dinlemiş olsa ve onlar senin her dediğini dinleyen bir kitle olsa, yurt dışındaki insanların dinlemesinden daha değerli bir şey olmaz mı?
Tabii ama şöyle de bir şey var. Mesela kemik bir kitleniz var. O kemik kitle hep sürekli aynı kalınca insan bir süre sonra şey diyebilir mesela. Der ki ben hep aynı şeyleri yapıyorum, hep aynı kişilere, hep aynı kişiler dinliyor. Globalleşmek, insanların seni tanıması ya da duyması çok güzel bir duygu.
Hı hı.
Yurt dışındaki bir insan mesela story çekip seni etiketleyebilir. Veyahut yurt dışına çıktığın zaman seni sokakta görüp sana selam verebilir, fotoğraf çektirebilir. Bunlar çok güzel şeyler. Onun dışında globalleşmek benim için önemli.
Anladım. Peki son olarak Rap İn Play izleyicilerine söylemek istediğin bir şey var mı? Şu kamera senin.
Tabii Rap İn Play izleyicilerine şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hayallerinizden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Sürekli peşinde koşun. Eğer düşerseniz dayağa tekrardan kalkın. Çünkü hiçbir şey kendinizden önemli değil. Diyerek bitireyim.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz rapinplay.com'a katıldığın için ve Rap İn Play'e katıldığın için. Başarılar diliyoruz sana.
Teşekkürler.
Sevgili arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Batuhan Tavusbay'dı. Yani 216 Fury. Kendisine katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Sizler de rapinplay.com üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.